Bugün ne yiyelim? Çıtır börek. Hazırlayan Cemile Altındağ. aydoğmuscemile et gmail nokta com. Seslendiren Filiz Arıcıoğlu. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yiyelim köşemizde sizlere çıtır çıtır bir börek yapacağım. Gelelim malzemelere. altı tane yufka, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı sirke, yarım kilo patates, birer çay kaşığı isteğe göre baharat ve tuz, yumurta sarısı. Yapılışı. Öncelikle sosu için sıvı yağ, un ve sirkeyi karıştırıp boza kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Haşlanmış patatesi rendeleyerek içine gereken baharatları karıştıralım. Bir tane yufkayı masaya ya da tezgahın üstüne alalım. Yufkanın yarısına bir yemek kaşığı sostan gezdirelim. İster fırçayla ister parmaklarımızın ucuyla yaydıralım. Ben bu işlemi parmaklarımın ucuyla yapıyorum. Bu kısmı soslanmayan yarım yufkanın üzerine kapayalım. Bir yemek kaşığı sosu üzerinde gezdirip parmaklarımızla iyice yaydıralım. Yani yufka yarım daire şeklini alacaktır. Yufkanın geniş tarafına bir parmak eninde patates dizelim ve iki kenarını büzerek kapatalım. Sonra da rulo halinde saralım. Daha sonra üç parmak genişliğinde böreklerimizi ister düz düz, ister verev verev keselim. Verev verev kesersek içindeki harçlar biraz dışarı çıkıyor. Ben düz düz kesiyorum. Verev verev kesmek için bıçağı biraz yamuk olarak tutmanız gerekiyor. Yani üçgen baklava şekli alıyor. Bir tane yufkadan altı yedi tane börek çıkıyor. Öbür yufkaları da aynı şekilde hazırlayalım. Kestiğimiz yufkaları tepsiye dizelim. Daha sonra yumurta sarısını böreklerin üzerine sürerek iki yüz derecelik fırında otuz beş dakika pişirelim. Afiyet olsun.